Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz.
Ben de buradayım. Dayı beni de göster.
Evet. Gel yanıma. Gel bugün birlikte ne yapıyoruz anlatalım arkadaşlara hemen.
Hmm, reçel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet bugün vişne reçeli yapıyoruz. Tam da zamanıyken, tam da böyle vaktindeyken vişne reçeli tarifini de sizinle paylaşmak istedik.
Vişne reçeli. Vişne, vişne.
Hemen burada gösteriyorum.
Arkadaşlar burada benim küçük bir dostum var. Bakın orada kedimiz var.
Evet, kedimiz var. Yazlıktayız arkadaşlar biz yine. Ee, vişnelerimizi de kendi ağaçlarımızdan tamamen organik bir şekilde kendi ellerimizle topladık.
Mama mama.
Gördüğünüz gibi ben çöplerini burada temizledim. Birkaç tane yedik, birkaç tane temizledik derken tertemiz yıkadım arkadaşlar. Vişnelerim şu anda çekirdekleri temizlenmek için hazırda bekliyor. Hemen e, vişne temizleme yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Çekirdeksiz yapıyorum. Çekirdekli yapan arkadaşlar da vardır mutlaka ama ben çok fazla reçel için sevmiyorum. Hemen elimde bir pipet var. Vişneye şu sap kısmından üstünden bastırdığım zaman altından zaten gördüğünüz gibi çekirdeği çıkıyor.
Anne sen oyun mu? Gir. Gir hadi gir gir gir. Anne girdi.
Ve böyle yüz yuvarlak kalıyor vişnelerim.
Gel gel.
Aynı yöntemle tekrar göstereyim birkaç tane daha.
Gel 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 gel.
Küçük bir hayvan dostumuz var burada arkadaşlar.
Tatlı gel.
Minik bir kedimiz var.
Gel gel.
Oğlum da onunla oynuyor.
Gel gel.
Arkadan gelen sesler için kusura bakmayın.
Gel.
Şöyle gördüğünüz gibi hiç formunu bozmadan çekirdeklerinden kurtarmış oluyoruz vişnelerimizi.
Ya gelir misin? Bir dakika.
Ben bu işlemin tamamını vişnelerime uyguluyorum arkadaşlar.
Bir dakika gelir misin?
Daha sonrasında hiç bekletmeden, bekleme yapmadan yarım saat kırk dakikada maksimum bir saat içinde yapabileceğiniz inanılmaz güzel bir reçel olacak.
Anne. Hayır. Hayır. Yok artık.
Vişnelerimin çekirdeklerini temizleyip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, vişnelerimizi çekirdeklerinden çıkardık, ayırdık. Gördüğünüz gibi hala daha boncuk boncuk görünüyorlar. Hiçbir şekilde şeklinden ödün vermemiş olduk bu şekilde temizleyerek. Hem de etrafı çok kirletmedik. Hemen şekerimi de alıyorum arkadaşlar yanıma. E, toplamda üç kilo vişnem vardı. Çıkarınca yaklaşık iki buçuk kilo kaldı. Çekirdeklerini çıkardığımızda iki buçuk kilo kadar vişnem kaldı. Onun için de iki buçuk kilo şeker bırakacağım arkadaşlar. Şöyle sizinle birlikte bardak ölçüsü de yapmak istiyorum ben görmeniz açısından. İlk bardağım iki oldu. üç, dört. Ölçüyü size verebilmek için sizinle birlikte ölçmek istedim arkadaşlar. beş, altı. Ölçü bardağım iki yüz elli milim bu arada. yedi, sekiz, dokuz ve on. on bardak şeklinde yaptım. iki yüz elli milim bardakla arkadaşlar iki buçuk kilo şekerimi bırakmış oldum. Burada küçük bir püf noktası paylaşmak istiyorum. Vişnelerimin çekirdekleri hala burada. Ben bunun içine bir su bardağından böyle bir, bir iki parmak daha fazla su ekledim arkadaşlar. Şu çekirdeklerimin üzerindeki renkten de tamamen faydalanmak istedim. Çok daha güzel, çok daha böyle kıpkırmızı bir renge sahip olacaktır. Mutlaka bunu yapmanızı tavsiye ederim. Çekirdekleri direkt çöpe atmak yerine üzerine koyacağımız suyu çekirdeğin üzerine döktük ve temiz bir süzgeçle süzüyoruz arkadaşlar. Şöyle yapayım. Şöyle yukarıdan görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi akan su bile zaten kıpkırmızı şu anda. Tencerem şu anda biraz fazla dar gibi görünebilir ama zaten biraz kaynayıp şekerle bütünleştiğinde iyice azalmaya başlayacak vişnelerim. O yüzden de çok sakıncası yok böyle olmasının. Çekirdeklerimi artık atabilirim. Onun da renklerinden faydalanmış oldum. Hemen servis kaşığımı da aldım. Çok fazla vişnelerime dokunmadan sadece size göstermek için arkadaşlar şu şekilde bakın görüyorsunuz. Şekerle birlikte hiçbir şekilde bekletmiyorum. Tekrar şöyle çok zarar vermeden bir altını üstüne çevirmek istedim. Görebilmeniz için. Bu şekilde hemen ocağa bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde zaten yaklaşık bir on on beş dakika kaynadıktan sonra size de göstereceğim. İyice suyunu salacak ve tamamen böyle suyun içinde yüzüyor olacak vişnelerimiz. Hemen şimdi ben onu ocağa bırakıyorum. Bir on on beş dakika kaynatıp tekrar o halini de sizinle paylaşıyorum. Arkadaşlar reçelimiz ocakta artık yavaş yavaş kaynamak üzere oldu. Gördüğünüz gibi kendi kendine o kadar güzel sulandı ki ekstradan su koymaya hiç gerek kalmadı. O bir buçuk bardak su onun için yeterli oldu. Gördüğünüz gibi hala boncuk boncuklar çok güzel görünüyorlar. Bence bu hali bile reçeli zaten çok iştah açıcı gösteriyor. Yaklaşık on beş dakika kaynadı bu halde şu anda. kırk kırk beş dakika kadar aralıksız bir şekilde kaynayacak arkadaşlar. Yavaştan artık kaynamaya yüz tuttu benim tenceremde. Kıvamını da görüyorsunuz zaten. Rengini de kıvamını da harika görünüyor şu anda. Biz bu şekilde kaynatmaya devam ediyoruz. Yine son aşamasını, sonraki aşamasını da sizinle paylaşacağım. Kaynatmaya devam ediyorum. Arkadaşlar reçelimiz yaklaşık kırk beş dakika oldu şu anda. Şöyle göstereyim tenceredeki kıvamı bu şekilde. Şöyle hatta hala daha akışkan ama şimdi ben buradan alıp tabağıma şimdi koydum arkadaşlar, bakın deneme yapmak için sadece görüyorsunuz kıvamını. Tabağım soğuk olduğu için reçel de soğuduktan sonra tam olarak bu kıvama geliyor. Şöyle de yaptığım zaman daha iyi anlaşılacaktır herhalde.
Rengini de görüyorsunuz zaten. O kadar güzel bir renk oldu ki artık bunu yememek mümkün değil. Etrafa yayılan kokuyu zaten e, keşke anlatma şansım olsa size. Şöyle bir karıştırıyorum. Yani reçelim artık oldu. E, şu anda tencerede sıvı görünebilir ama kıvamı tam da istediğimiz kıvamda. Bu aşamada şöyle bir çay kaşığı, tam dolu dolu tepeleme bir çay kaşığı olacak şekilde limon tuzunu gezdiriyorum. Çok azıcık da ucuyla. Benim reçelim biraz fazlaydı çünkü. Bu bunun e, yıl boyunca, yeme zaman zarfı boyunca şekerlenmesine engel olacak arkadaşlar. Sadece bir beş dakikada bu limon tuzuyla kaynadıktan sonra artık bir tepsiye koyacağım. Malum e, videonun başında da söylemiştim zaten, yazlıktayız ve inanılmaz hava güneşli ve güzel. Bu güneşten de yine faydalanmak istiyorum. Ondan dolayı tepside güneşlendirme yöntemiyle e, reçelimi saklayacağım. Kavanozlama yapmıyorum. Ben genel olarak reçellerimi aslında güneşlendirerek yapmayı daha çok seviyorum. Çünkü güneşin de vitamini geçmiş oluyor. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden de çok kavanozlama taraftarı değilim ama siz isterseniz saklama koşulları biraz daha uzun olur, rahat olur. Ben güneşte bekletecek yerim yok derseniz de sıcak sıcak bu haliyle kavanozlar kapatırsınız, vakumlanır ve bir sene boyunca afiyetle yersiniz. Şimdi ben bu haliyle beş dakika daha kaynatıyorum. Daha sonrasında tepsiye döküp güneşlendirme aşamasında mutlaka size göstereceğim zaten. Arkadaşlar reçelimi gördüğünüz gibi tepsiye döktüm. Ee, gün ışığından, güneşten tamamen faydalanacak. Bu şekilde ne kadar çok güneşlendirirseniz hem kıvamı o kadar artacaktır, hem de rengi çok daha gördüğünüz gibi berraklaşacaktır. Kırmızılığının tonunu, rengini, şeffaflığını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok da güzel bir sonuç elde etmiş olduk. Eğer sizin de güneşlendirme imkanınız varsa mutlaka güneşlendirmenizi tavsiye ederim. Yoksa da zaten bahsettiğim gibi kavanozlama yöntemiyle de saklayabilirsiniz. Ben şimdi bunu bu şekilde bütün gün boyunca güneşte bekleteceğim. Tamamen katılaştığından ve güneşlendiğinden emin olduktan sonra da artık kaplarımı ayırıp son haliyle de karşınıza geleceğim. Bu arada burada sarı kiraz reçelim var. Daha önce bu videomuzu paylaştık. Yukarıdan gelen karttan şu anda geliyor. Görebilirsiniz onu da. Tarif o şekilde var arkadaşlar. Ben bir fasıl daha yaptım. Size gösterdiğim ilk partiydi. Bu ikinci parti sarı kirazda da. Vişnemde de bu şekilde. Ben şimdi biraz daha güneşlendirip son haliyle karşınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, reçelimizin son haliyle karşınızdayız. Biz yazlıkta başlayan videomuzu evde tamamladık.
Arkadaşlar.
Çünkü orada da söylemiştim.
Arkadaşlar bu yanına vişne reçelinin yanına vişne süper.
Evet. Ee, yazlıkta başlayan videomuzu evde tamamlıyoruz. Orada da söylediğim gibi güneşlendirdim.
Arkadaşlar.
İki gün, üç gün kadar arkadaşlar güneşten e, nasibimizi aldık. Güzelce güneşlendirdik ve son haliyle hemen şöyle kıvamını da size göstermek istiyorum.
Ay.
Gördüğünüz gibi tane tane vişnelerimiz harika.
Ay.
Rengiyle de Kıvamıyla da.
Arkadaşlar, arkadaşlar oradan bakınca kiraz gibi görünüyor.
Evet, değil mi? Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederiz. Ee, tam da vişne zamanı iken, tam da mevsimiyken kesinlikle yapılmalı. Sonrasında da bir yaz boyunca, bir kış boyunca, bir sene boyunca afiyetle tüketilmeli bence diye düşünüyorum. Benden de nacizane size fikir olmuş oldu. Benim de reçel yapma yöntemim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İzlediyseniz videomuzu bu dakikaya kadar küçük bir emoji de olsa koyarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. E, vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Yapıp denemek isteyen herkese kolaylıklar gelsin, afiyetler olsun diyoruz. Bugün de mis kokulu mutfağımızdan oğlumla herkese sevgilerle.
Sevgilerle.